Hoş geldiniz YouTube kanalıma. Ee, artık kış geldi ve sizlerin cildi kurudu. Efendime söyleyeyim, eller pul pul oluyor. Bilhassa soğuk yerlerde olan insanları tahmin edebiliyorum. Ee, şimdi sizlere önce e, bir peeling hazırlayayım. Doğal evinizde evinizdeki malzemelerle güzel bir peeling hazırlayayım. Efendim şöyle biraz Hindistan cevizi e, tozundan şöyle e, vücudunuza da yapabilirsiniz çoğaltıp isterseniz. E, bir de toz şekeri ilave edeceğim. E, hepimizin evinde şeker yemeyelim ama böyle karıştıralım. Ondan sonra bir tane portakalın kabuğunu rendeleyeceğim. Güzel aromasını versin diye. Portakal kabuğu insanın sinirlerine de çok iyi gelir. Ve cildinizde çok güzel bir aromatik koku bırakır. Hemen şöyle rendeliyorum. Bir portakalın olduğu gibi kabuğu iyi olacaktır. Şimdi hemen hepsini bu karışımın içerisine döküyorum. Şöyle göstereceğim size de. Karıştırıyorum. Biraz da lavanta yağını ilave edeceğim. Biliyorsunuz lavanta yağı ne kadar güzel bir aromatik e, esanstır. Hemen buluyorum ve kullanıyorum. Evet, şöyle biraz daha ve karıştırıyorum. Bunu böyle banyoya e, gidin. Nemli ellerle batırıp bütün vücudunuzu peeling yapın. Yani o ölü deriler gitmeden süreceğiniz hiçbir kremin, hiçbir maskenin faydasını görmezsiniz. Bu yüzden mutlaka önce cildi arındırmak lazım. Daha sonra e, süreceğimiz maskeyi daha sonra yıkayıp kremi sürersek çok daha etkili olacağını göreceksiniz. Şimdilik bu kadar.
Hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizlere cildinizi yumuşatacak, mis gibi kokacağınız doğal bir yağ yapacağım. Hem cildinizin kurumasını engelleyeceğiz, hem de mis gibi kokacaksınız. Doğal parfümlü güzel bir yağ yapacağız. Aynı zamanda doğum çatlaklarına da iyi gelecek. Hemen başlıyorum. Şöyle e, mutlaka greyfurt vardır artık evinizde. Şu şekilde bir greyfurtun kabuğunu soyun, içini de bir güzel <laughs> yiyin dermişim. E, çünkü ziyan etmeyin hiçbir şeyi. Bakın kabuğunu çıkardım. Bir greyfurtun kabuğu çıktı. Efendime söyleyeyim, şöyle birkaç parçaya bölebiliriz. Efendim, hatta küçük küçük parçalara da bölebilirsiniz. Bir kavanozun içerisine şöyle koyuyorum. Bir tane de limonun kabuğunu yine hiç ziyan etmiyoruz hiçbir yerini. Gördüğünüz üzere. Çünkü e, limon kabuğunda inanılmaz derecede bir aroma var. Biliyor musunuz? Ee, inanılmaz derecede muhteşem bir aroma verdiği gibi vücudunuzdaki ter kokularını da alır. Bir de gül yaprakları koyalım. Nasıl? Gül yaprakları da muhteşem bir e, gülün kokusu da olursa muhteşem olur, değil mi? Eskiler hep gülden neler yapardı neler. Şimdi bir de vücut ısımızı biraz daha kuvvetlendirmek için de hani zencefil ne yapar? Isı verir. Hani bilhassa doğuda olanlar bunu lütfen yapın. Üşümeyin. Zencefilden size doğal şuruplar yapacağım. Hem de çok yakın bir zamanda. Beni takipte kalın. Şimdi zencefili de koydum. Bakın. Üzerine çıkacak kadar ben fındık yağı kullanıyorum. Siz isterseniz e, zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Şu şekilde gördüğünüz üzere Böyle bunu yedi gün bekletirseniz, yedi gün üzerine çıkacak kadar yağ koymalıyız. yedi gün sonra böyle şimdiden mis gibi kokuyor. İnanılmaz derecede. Kapağını kapatıyoruz. yedi gün sonra açtığımızda muhteşem bir koku elde etmiş oluyorsunuz. Mesela aklınıza gelsin bu. Ee, bunu blenderdan geçirdiğinizde banyonuza, hani küvetinize biraz koyduğunuzda vücut kuruluğunuzu aldığı gibi mis gibi bir aroma verir. Veyahut da vücudunuza peeling yapabilirsiniz hani blenderdan geçirdiğinizde. Ama bence bunu bu şekilde bütün vücudunuza, çatlaklarınıza inanılmaz derecede iyi etki yapacağından eminim. Bilhassa hamile hanımlar da kullanabilir. Çünkü içerisinde hiçbir zararlı bir şey yok gördüğünüz gibi. İçerisinde greyfurt kabuğu, limon kabuğu, bir gül yaprakları ve taze zencefil var. Üzerine çıkacak kadar da fındık yağı var. Şimdilik sizlere bu hafta bu kadar. Haftaya buluşmak dileğiyle.